Bizi kim götürüyor dersiniz? Kimse. Sürücüsüz bir araç görüyorsunuz direksiyonda kimse oturmuyor. Bana çok güven vermiyor ama oldukça hızlı gidiyoruz.
Kemer takmamız lazım.
Arkadaşlar bu birazcık tedirgin edici değil mi sizce de? Şey koyabilir miyim canım içeceğimi? Bir dakika, şu an kemer takmadığım için birazcık sinirli bana. Ben ilk kez biniyorum. Oradan mı başlatıyorsun?
Süper, çekiyorum. E, app'ten de başlatabiliriz. Buradan başlat. Thank you canım.
Aa, hareketlere bak. Los Angeles'tayız. Waymo'ya bindik. Arabayı şu anda kendisi kullanıyor. İçer misin smoothie falan? Sever misin? <laughs> Her yerde bir sürü kamerası var. Trafik kurallarına normal bir insandan daha fazla uyduğu söyleniyor.
Hele Türkiye.
Hele çünkü. <laughs> Şu an çok değişik bir tecrübe. Ben bunu daha önce geldiğimde çok yaşamak istemiştim. Onun için burada yaşıyor olmanız lazım. İpek'cim canım sağ olsun bizim için hemen Waymo'yu ayarladı ve şu anda otelimize böyle gidiyoruz.
Los Angeles'a gelenlere Waymo ayarlayabilirim.
<laughs> Şey, klimayı birazcık şey yapabilir misiniz? E peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim taksici sohbeti olmadan ne anladım ben bu yolculuktan? Ha?
Siyaseti konuşmadan.
Ne anladım bu yolculuktan? Böyle sus pus gidiyoruz. Yanımda çevirip duruyorsun. Ha? Kendine çok iyi bak. Çok teşekkür ederiz. Bay bay. Çöpümü bırakmayacağım. Kendine iyi bak.